Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Şunu Ayşegül Hanım şöyle alttan şöyle ben hafif biraz keseceğim.
Hı hı. Evet.
Şöyle. Şöyle alacağız. Bunu yalnız atmayacağız. Şöyle kaşıkla içini çıkarmamız lazım size zahmet.
Tabii.
Siz onu içini çıkartırken ekmeğimizin alttan sadece şöyle bir daire şeklinde kesiyoruz.
Tamam. Şöyle bir kaşık alalım şuradan.
Tabii. Dur.
Evet. Şöyle bir gösterelim isterseniz ekmeği nasıl kestiğimizi.
Evet, şöyle bir kameramızı.
Şöyle görüyorsunuz bakın sevgili izleyenlerimiz. Yuvarlak küçük bir halka açtık. İçinden çıkan halka da bu zaten. Ekmek parçamızı çıkartıp bir kenara aldık ve içini boşaltacağız. Ekmeğin yumuşak kısmını boşaltıyoruz.
Aynen öyle.
Evet, şimdi tabii şimdi taze olduğu için de haliyle e, hemen böyle boşaltmakta zorlanabiliriz. Çatal yardımında çatal da kullanabiliriz aslında.
Evet, aslında o kat, katkısız köy ekmeği olduğu için biraz e, sert olabilir.
Daha rahat olur.
Hafiften biraz.
Tabii dolu dolu. Biliyorsun hazır ekmekler böyle hani e, hakikaten puf gibi deriz.
Aynen öyle. Tamam, onlar kalacak. Zaten diğerlerini de israf etmeyeceğiz.
Tamam. Bakın evet göz, görüyorsunuz. Gayet güzel boşalttık içini. Aynen böyle bir tencere gibi oldu. Bu arada e, sos hazırlayacaksınız galiba.
Şöyle, evet. Evet, sos hazırlayacağız.
Tamam.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, tavamızı ne yapıyoruz? Ocağa koyduk. Şöyle çok az bir şey sıvı yağımızdan içine ilave yaptık. Şöyle ben çırpma telini alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası. Onları da ne yapıyoruz? Şöyle güzelce tavamıza ilave yaptık. Tavamıza ilave yaptıktan sonra şöyle çırpma teliyle güzelce bir yavaş yavaş kavuracağız. Onlar kavrulurken içine şöyle baharat çeşitlerimizi ayarlayacağız. Şöyle az bir şey sevgilicilerimiz pul biberi.
Birer çay kaşığı kadar.
Evet, şöyle az bir şey, bir çay kaşığı kadar kekik. Az bir şey, yani bir çay kaşığı kadar tuzumuzu, tuzumuzu fazla vermeyeceğiz. Şöyle az bir şey bir kimyon atalım. Çok hafif biraz da karabiber. Bu sosu siz kendiniz isterseniz farklı şeylerde kullanabilirsiniz. Güzelce kullandıktan sonra sevgilicilerimiz salçamızı biraz fazla kavuracağız. Salçamızı güzelce kavuracağız. Şöyle.
Evet, salçamız şu an kavruluyor. Bu arada ne yapalım? Şimdi yavaş yavaş sizlerle paylaşacağımız bilgilere, evet şöyle bir gö- görünsün bir bakalım.
Evet, şöyle bir şöyle sevgili kameramız bir görsün.
Kameramız bir göstersin.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, malzememizi koyduktan sonra güzelce bir kavuruyoruz. Şöyle.
Evet.
Kavurduktan sonra çok hafif biraz sıcak suyumuzdan içine ilave yapacağız. Ama biraz kavrulsun.
Tabii.
Salçamızı fazla kadar fazla kavursa bizim için o kadar iyidir.
Daha yeni koyduk çünkü.
Biliyorsunuz sürekli vurguladığımız bir şey var. Fazla kavurun.
Aynen öyle. Tamam.
Şöyle ekmeğimizi de sevgili izleyicilerimiz şöyle hafiften biraz doğrayacağız. Gördüğünüz gibi. Aslında ben çok fazla ekmeğe bıçak vurma taraftarı değilim. Şöyle güzelce bir doğruyoruz sevgili izleyicilerimiz.
Onu da yemek için kullanacağız değil mi?
Evet.
Yemeğimizde kullanacağız.
Şöyle ne yapalım? Gördüğünüz gibi bunu da değerlendirebiliriz. Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Güzelce ekmeğimizi geniş bir tabağın içine koyduktan sonra
Değerlendirelim dedin ya usta, biz e, tandır ekmeğini biliyorsun sen de. Tandırda pişen o ekmeğin lezzeti, tadı, sıcaklığı. E, köye giderdik uf küçükken. Anneannem tandır ekmeklerini yaptıktan sonra elimizi yakardı, alırdık. Aynen senin yaptığın bu şekilde. Ufak ufak parçalardık. E, tereyağı halis ama ve üzerine şeker. Bilmiyorum sen bilir misin?
biliyorum.
Evet, halis tereyağı ve şekerle karıştırdıktan sonra helva tadında o tandır ekmeğini yerdik. Bir an o geldi aklıma. Keşke olsaydı da şimdi yeseydik. Allah rahmet eylesin sevgili anneanneciğim. Rahmetli oldu.
Şöyle, evet sevgili izleyicilerimiz, ekmeğimizi kesinlikle israf etmedik. Ekmeğimizi de gördüğünüz gibi güzelce bir kabın içine koyduk. Aslında bu sosu nasıl yapacağız? Direkt ekmeğimizi yanına koyacaktık. Şöyle ekmeği kestikten sonra üzerine sosumuzu dökeceğiz. Ama biz ne yaptık? Şöyle ziyan olmasın diye sevgili izleyicilerimiz şöyle bir şey yaptık. Ve ben çok hafif biraz şöyle süsleme yapmak istiyorum ekmeğimizin kenarına. Siz de içini israf etmemiş olursunuz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce bir hafiften biraz yağımızı koyduk. Şöyle yağımız biraz ısınsın. Biz de bu arada şöyle güzel bir süsleme yapacağız ekmeğimize. Şöyle sevgili izleyicilerimiz kenarlarına gelecek şekilde güzel bir süsleme yapacağız. Yaptıktan sonra şu biberlerden, evet şöyle elim acı bibere gitti ama kullanmayacağım. <laughs> Çok felaket. Şöyle diğer biberlerimizden de şöyle sevgili izleyicilerimiz kenarlarına gelecek şekilde koyduk. Ve şu anda sosumuz hazır bir şekilde, ekmeğimiz hazır. Şunu kenara koyacağız sevgili izleyicilerim. Şöyle kameramız görüyorsa. Evet.
Hepinizi yine bu güzel günde Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar.